Merhaba arkadaşlar. Nergis soğanlarının sonuna geldik. Bu işlemi göstereceğimi söylemiştim size önceki videoda. E, Nergis soğanlarının dikimi, dikim videosunda. E, şimdi yapraklar bu duruma gelene kadar sulamalarını ve bakımlarını yapmamız gerekliydi soğanların büyümesi için. Umarım yapmışsınızdır. E, şimdi bunların sökümünü yapacağım ve aradaki farkı, e, gözlemlediğim farkı e, anlatacağım size. Gördüğünüz gibi e, tek elle çekim yapıyorum, o yüzden biraz sıkıntı oluyor. E, gayet sağlıklı soğanlar. Çok da güzel kök yapmışlar. Toprak verimli. E, o yüzden e, çok e, aşırı uzadı boyları. Yani normalde doğada bu kadar e, uzadığını görmedim ben. E, bu da topraktan kaynaklı olduğunu düşünüyorum. E, toprak verimli olduğu zaman soğanlarınız da güzel yetişiyor. E, ve yeşil aksamları da, hatta çiçek boyları da, çiçek sap boyları da e, çok güzel uzuyor. İkisinin de gerçekten baya baya uzundular. E, onların da hatta çiçeklerine de demiştim ki çiçek solduktan sonra mutlaka e, çiçek sapının sonundan kesin. Çünkü soğanların büyümesine e, negatif etkisi var. E, besin değerini soğanlarına vermesi gerekiyor bir yerden sonra. E, o yüzden çiçek saplarını kuruduktan sonra umarım kesmişsinizdir. Şimdi gördüğünüz gibi bayağı da zor çıkıyor çünkü kökler gerçekten güzel büyümüş. Ve soğanlarım büyümüş arkadaşlar. Gayet de kaliteliler. Çok sevindim. Şimdi derin dikim yaptığım saksıya geçelim. Bunlar da gayet güzel boy verdiler. Dipte oldukları için bunları çıkar, tek elle çıkaramayacağım sanırım. E, kapatayım, böyle e, sökeyim. Bu saksıma da hem derin dikim hem sık dikim uygulamıştım. E, bunları da temizleyeceğim. Yalnız bu saksının içindekileri ellemeyeceğim. E, seneye kendi kendilerine çıkışlarını gözlemleyeceğim. E, sonraki sene sökümlerini gerçekleştireceğim. Hem buradaki soğanlarım biraz daha küçüktüler diğerlerine göre. Evet, şu yüzeysel dikimdi. E, şu da derin dikimdi. Arkadaşlar ne fark ettim? Yüzeysel dikimde soğanlar, e, şöyle diyeyim, derin dikimde, yüzeysel dikimde Daha ağır soğanlar ve daha iri oluşmuşlar. O yüzden e, derin dikimi tavsiye ederim. E, boylarını ölçmüştüm ben çiçek açtıklarında. Ancak e, ikisi de bayağı uzadılar. Bakın buradan da anlayacaksınız. Bayağı bayağı böyle e, bütün saksılarda uzamalar oldu. O yüzden e, orası bana e, net bir bilgi vermedi. Ama burada net bir bilgi görüyorum ben. Derin ekende soğanlar daha tok, daha ağır ve daha iri oluşmuş. Yüzeysel dikimdeki soğanlar daha hafif ve öbüründen daha küçük. Demek ki derin dikim avantaj sağlıyor bu konuda. Köklerini temizledim ben kurutmaya geçmeden önce. İsterseniz o şekilde de serebilirsiniz. E, ama ben temizleyip e, gölge bir yerde bekletmeyi tercih ettim. Gördüğünüz gibi serdim. E, direkt güneş almayacak yere koymanız çok önemli arkadaşlar. Soğanlarınız ölmesin. Direkt güneş altına bırakmayın sakın. Gölge serin bir yere koyarsanız çok da güzel kururlar. Daha sonra onları e, file gibi bir şeyin içine alıp asabilirsiniz. E, herhangi bir kutuda bekletebilirsiniz. E, buradaki saksının e, soğanları daha tam kurumamıştı. Yeşil aksamları e, solmamıştı. O yüzden onları ellemedim. Onlar biraz daha beklesinler. Benim için sıkıntı yok. Bunu seneye tekrar kendi kendilerine çıkışlarını gözlemleyeceğim. O da burada bekleyecek. E, şimdilik bu kadar arkadaşlar. E, umarım bu bilgiler de işinize yaramıştır. Videomu beğenip paylaşmayı unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.